O çocuklar onun içine.
Me carek kişandine ji xwe. Duruma me ava bînin.
Böyle. O da yardım ki.
İşte.
Umut Kervanı platformu üyesi olan BEST-DER, Bitlis'te fakir ailelere yardım etmeye devam ediyor. Özellikle Ramazan'ın ilk haftasında elli aileyi sevindirdik. Daha sonraki haftalarda yine zengin, durumu iyi olan insanlar fakir ailelere yardım konusunda bizlere destek oldular ve şu an gıdaları dağıtıyoruz. Bu yardımlar devam edecek. Özellikle mağdur aileleri kendimiz bizatihi tespit ediyoruz ve bu mağdur aileleri tespit ettikten sonra bunlara yardım götürdüğümüz zaman emin olunuz ki öyle bir seviniyorlar, öyle bir gözlerinde parıltılar oluşur ki onların sevinci bize yansıyor. Çünkü biz de mutlu oluyoruz. Allahu Teala'nın bir emrini yerine getirmiş oluyoruz. Fakir insanlara sahip çıkmış oluyoruz. Utanan, çekinen ve hayali olan, özellikle elini açmayan birçok fakir var. Bu fakir aileler bizim yardımımızı aldıkları zaman çok ve çok memnun oluyorlar. Bu yardımları rıza lillah için yapıyoruz. Özellikle e, e, insanlara, zenginlere, durumu iyi olanlara mesajımız şudur. Allah rızası için sadakalarını, fıtırlarını fakir ve mağdur insanlara versinler, dağıtsınlar. Dağıtacak kimse yoksa bize gelsinler. Biz birlikte gidelim, fakir aileleri görsünler, tanısınlar, bilsinler. Gerçekten Bitlis ilinde ne kadar mağdurun olduğunu bizatihi gözleriyle müşahede etsinler. İnanıyoruz ki paralarını artık başka yerlere, boş yerlere vermeyecek ve fakir, mağdur, kimsesiz insanlara verdiklerinden dolayı da mutlu olacaklar. Allah'ın huzurunda şerefli, izzetli, onurlu bir şekilde bol bol bereketli, bol bol sevaplı bir şekilde çıkacaklar. İnşallah dünyalarında da huzur, ahiretlerinde de huzur elde edecekler.